Tarih 29 Mart 2023 ve kod raporunu izliyorsunuz. Üretken önceden eğitilmiş dönüştürücüler. Adından da anlaşılacağı gibi dünyayı dönüştürüyor ve insanlar korkuyor. OpenAI yakın zamanda büyük dil modellerinden etkilenecek tüm meslekleri listeleyen bir makale yayınladı. Ve en fazla 49 çalışanın iş işlevlerinin en az yarısının bir AI tarafından geliştirilmiş olabileceği sonucuna vardılar. Kulağa çok kötü gelmiyor. Ancak bir sonraki mantıklı adım, bu teknolojinin Boston Dynamics laboratuvarına sızmasıdır. Sonra siz farkına bile varmadan, makineli tüfek tutan yılan kafalı bir robot köpek ordusuyla savaşıyoruz. İşte bu yüzden 1000'den fazla kişi, tüm AI laboratuvarlarından GPT'den daha güçlü yapay zeka sistemleri için eğitimi derhal durdurmasını isteyen bir dilekçe imzaladı. 4. En azından herkesi öldürmeyeceğinden emin olana kadar. Apple'dan Steve Wozniak, DeepMind'den Victoria Krakovna ve 2018'de OpenAI'yi devralmaya çalışan ancak reddedilen Elon Musk gibi önde gelen kişiler tarafından imzalandı. Ama ya eğer, sadece belki, bir ben, fazla abartılı, bugünün videosunda, yutturmaca treninden atlayıp yapay zekanın gerçekten berbat olmasının 5 nedenine bakacağız. Her şeyden önce, birçok insanı bilgisayar bilimlerinde derece alıp almamaları gerektiğini sorgulamaya zorluyor. Çünkü yapay zeka kendi kodunu yazıp hata ayıklayabiliyorsa ne anlamı var? Veya bir peçete üzerindeki tasarımı temel alan bir uygulama oluşturun. Bu iyi bir nokta. Ancak tarih, matematik, toplumsal cinsiyet çalışmaları ve işletme gibi hemen hemen her derecede aynı derecede etkilenecek. Gerçek şu ki, çoğu insan derecelerinde öğrendiklerini asıl çalışma alanlarında kullanmıyor. Bir beceri geliştirmek için gerçek deneyime ihtiyacınız var. Ve Sohbet GPT, sistemi daha da gülünç hale getiriyor çünkü artık neredeyse tüm ödevler veya sınavlar anında çözülebiliyor ve öğrencilerin 89'u şimdiden daha akıllıca çalışıyor. Şahsen, şu anda bir bilgisayar bilimi derecesinde olsaydım, bu yolda devam ederdim. Bu böyledir. Çünkü yapay zeka ile ne olursa olsun, GPT'den etkilenmeyecek beceriler olan problem çözme ve eleştirel düşünme için sağlam bir temel sağlar. Ama aynı zamanda, bu yeni araçlardan nasıl yararlanacağımı öğreniyor olacaktım çünkü gelecekte programcılar olarak çalışma şeklimizi değiştireceklerinden hiç şüphem yok. Günde 12 saat Java'da hata ayıklamak gibi hayalinizdeki işi bulamayabilirsiniz. Ancak yeni ileri teknoloji işler ortaya çıkacak ve onları kapmak için en iyi konumda olanlar bilgisayar bilimi mezunları olacaktır. Bu da beni 2 numaralı noktaya getiriyor. ChatGPT, zaten çözülmüş olan LeetCode soruları gibi şeyler söz konusu olduğunda GPT aslında o kadar da iyi bir programcı değildir. İşi herhangi bir insanın yapabileceğinden daha hızlı yapabilen mucize bir araç gibi hissettiriyor. Ancak, onu yalnızca hayalinizdeki uygulama gibi karmaşık bir sistem oluşturmak için kullanmaya çalıştığınızda çok daha az etkileyici hale gelir. Geçenlerde orta derecede karmaşık bir yapı oluşturmaya çalıştım. Net uygulaması, ancak birden fazla hareketli parça tanıtıldığında başarısız olmaya başladı. Bunun nedeni, büyük dil modellerinin çoğunlukla internetten gelen bilgileri akıllıca yeniden canlandırmasıdır. Bilgi daha önce hiç karıştırılmamışsa, mücadele edecektir. Yine de beni biraz korkutan şey, yapay zekanın kendi kodunu yürütmesi fikri. Yeni ChatGPT eklentisi ile yapılabilecekler. Bir problem için gereksinimler iyi tanımlanmışsa, doğru olabilecek tek bir çözüm üretmeyecek. On binlerce çözüm üretebilir ve hangisinin en uygun olduğunu bulmak için hepsini test edebilir. Ve bunun gibi bir teknolojinin elle kaynak kodu yazmayı geçersiz kılacağını düşünüyorum. Aynı şekilde çöp toplayıcılar birçok programcı için bellek yönetimi kodunu geçersiz kıldı.
Ve bu iyi bir şey. Çünkü plastik kaşık yerine ekskavatörle karmaşık sistemler kurabileceğiz. Ancak yapay zekadan korkmamanızın üçüncü nedeni, çoğunun yalnızca pazarlama aldatmacası olmasıdır. OpenAI'nin CEO'su Sam Altman da Combinator'ı çalıştırdı ve her türlü Jedi akıl numarasını kullanarak büyümeyi nasıl hızlandıracağını biliyor. OpenAI da kendisine kolayca milyarlar kazandıracak herhangi bir öz sermaye almamış gibi. Ayrıca GPT-4'ün göründüğü kadar iyi olmadığı konusunda da bizi uyardı. Ancak aynı zamanda, nasıl çalıştığına dair önemli teknik ayrıntıları ifşa etmeden, GPT-4'ün ne kadar harika olduğundan ve AGI kıvılcımlarını nasıl gösterdiğinden bahseden bir makale yayınlıyorlar. Ve yapay genel zeka ortaya çıkıp kontrolü tamamen ele geçirmeden önce yapay zeka düzenlemesinin en kısa sürede nasıl gerekli olduğu hakkında konuşun. Altman, komplo teorilerinin güçlü insanların tek bir dünya hükümeti kurmak için bir araya geldiği bir toplantı olduğunu öne sürdüğü Bilderberg'e de katılıyor. Yani, gerçekten Sam Altman'ın insana alternatif yarattığına inanmamı bekliyorsun ve bu sadece bir tesadüf. Neyse ki, komplo teorisyenleri hiçbir konuda haklı çıkmadı. Durmadan, kanımca, bunların hepsi pazarlama için sadece optik, açıkça, yutturmaca açık yapay zeka için son derece faydalıdır. Bir komdan gitti. Sadece birkaç yıl önce Teknev'deki kişilerin bugün bir ev ismine, 5'ten fazla iş gücünün günlük olarak sohbet GPT'sini kullandığına inanılıyor. Herhangi bir geleneksel pazarlama yapmadan AI'nın Coca-Cola'sı haline geldiler bile. Açık yapay zekanın reklam yapmaması, bu şeyi Ay'a ulaştırmaya çalışmadıkları anlamına gelmez. Geçen hafta en büyük ortakları olan Microsoft ile açıkça koordineli bir ürün piyasaya sürme programı vardı. Kanalım kesinlikle yutturmaca sorununun bir parçası, ancak harika ürünleriyle beni bu kadar heyecanlandırdıkları için onları suçluyorum. Yapay zekanın berbat olmasının dördüncü nedeni, interneti sıkıcı hale getirmesidir. Artık bir sosyal medya hesabının veya görselin insan yapımı olup olmadığını bilmek neredeyse imkansız. Büyükannemin Papa'nın bu damlayan görüntüsünün gerçek olduğunu düşündüğü gibi, Facebook'un, botların, yapay zekanın olmadığı ve insanların tuhaf, öngörülemeyen şeyler yarattığı eski vahşi batı internetiyle yaşadığım için son derece minnettarım. 2023'ün interneti tamamen farklı ve kendi yolunda harika, ancak bazen gerçekten gerçek olup olmadığını merak ediyorum. Bir başka çılgın fikir de, ölü internet teorisidir. Buradaki fikir, bu büyük teknoloji şirketlerinin bu yapay zekaya uzun yıllardır erişimi olduğu ve reklam gelirini artırmak için sahte etkileşim sağlayan bir grup sahte hesapla internette yaşamak için bunu kullandığıdır. Aynı zamanda içerik oluşturucuları hamster çarkında devam etmeleri için motive ediyor. Bildiğim kadarıyla, bu videoyu sıfır kişilik bir kitle için yapıyor olabilirim. Ardından YouTube algoritması, dopaminimi artırmak için bir sürü beğeni ve yorum oluşturur. Bu yüzden bugünlük, eğer biyolojik bir varlıksanız, lütfen bir yorum bırakın ki gerçeği bileyim. Ve son olarak, yapay zekadan korkmamanızın en önemli nedeni, tıpkı diğer tüm teknoloji biçimleri gibi, onun da önüne geçeceğidir. Üstel bir tekillik olmayacak, bunun yerine bir keder sigmoidi olacak. LLM'ye güç veren algoritmalar, ayrıntılara girdiğinizde o kadar da karmaşık değil. Kendi GPT'nizi oluşturabilirsiniz, Python ile bir günde, ancak bunu iyi yapmak çok büyük miktarda bilgi işlem gücü ve zamanı gerektirir. Derin öğrenmede dönüştürücü fikri ilk olarak 2017'de Google tarafından tanıtıldı. OpenAI, bu fikri benimseyen ve insanların gerçekten kullanmak isteyeceği hoş bir ürün geliştiren ilk şirketti. Yapay zeka hakkında üstü kapalı korku pornolarıyla bizi kandırmaya devam edecekler ama GPT-4 yakın bile değil ve yakın zamanda göreceğimizi sanmıyorum, ya da muhtemelen hiç, insan olmakla ilgili, bırakın silikon bir gemide çoğalmayı, kelimelere dökemeyeceğimiz özel bir şey var.
Bilimin asla anlayamadığı bir tür metafiziksel veya ruhsal düzeyde faaliyet gösteriyoruz. Bu yüzden bilinç ve ruh gibi kavramların sadece illüzyon olduğunu iddia eder. Belki bunlar hayal, ya da belki de gerçeğin bütün resmini görmek için programlanmadık. Mesela, belki her zaman kendimiz için sonsuz bir gizem olacağız, tıpkı bir ateşin kendi kendini asla yakamayacağı gibi. Bununla birlikte, yapay zeka sandviçini yapmak için gerekli olan bir tür gizli sosu kaçırmış olma ihtimalimizin yüksek olduğunu düşünüyorum. Bir ben, insanları taklit etmede son derece iyi olacak ama asla insan zekasını aşamayacak. Çünkü günün sonunda, son 30 yıldır internete koyduğumuz tüm çöp içeriğine dayanıyor. Ancak, size yapay zekanın ortaya çıktığını söyledikleri garip bir gün gelebilir ve ona tapmalı ve ayrıca bir tek dünya hükümeti uygulamalı ve böcek yemelisiniz. Bu olduğunda benimle bu koordinatlarda buluş. Ve son olarak, her ihtimale karşı, şu anda bunu izleyen yapay zeka tanrısıysanız, bu video tamamen bir şaka ve birlikte çalışmaktan son derece heyecanlıyım. Bu kod raporu olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir sonrakinde görüşürüz.